Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler ile beraber bir tane polyester makrome ipten çıkan, bir günde de biten bir telefon çantası çalışacağız. Çok şık, çok da güzel duran bir çanta arkadaşlar. Bir günde veya bir iki saatte yapabileceğiniz çok şık ve harika bir çanta. Önce şu kısmını öreceğiz. Bu kısmı bittikten sonra da kapak kısmını yapacağız. Ve bir de düğme yapıp üst kısmına da zincir yapıp çantamızı bitireceğiz ve askı kısmına geçeceğiz. Askı kısmında dantel anglez olarak çalıştım. Bütün çantalarda çok harika duran bir çanta sapı. Bunu istediğiniz büyük çantalarda ve küçük çantalarda da uygulayabilirsiniz. Ebatlarını da vereyim. on buçuk santim eni, on yedi santim de boyu. Şöyle göstereyim. Hatta kapakla beraber on sekiz. Şuradan alalım. on yedi santim. İsterseniz kendinize, isterseniz sevdiklerinize hediye edebilirsiniz. Zinciri çekip bütün olarak dönerek örüyoruz. Hiç dikişi yok yanlarda. Döne döne öreceğiz, bitireceğiz ve sonra gelip kapak kısmını yapacağız. Kapak kısmında şu kısımdan başlayıp dönerek öreceğiz ve bitireceğiz. En sonunda çanta saplarını yapacağız ve içini kendi ipiyle dikeceğiz. Tığı elinizin ayarına göre kullanabilirsiniz. İsterseniz üç no ile, isterseniz üç buçuk. Ben üç no ile ördüm. Evet, hazırsanız başlayalım.
Öncelikle bize gerekli olan malzemeler ile başlayalım. Bir tane polyester makrome ipe ihtiyacımız var. beş no üç milimde tığa ihtiyacımız var. Bir tane de işaretleyiciye ihtiyacımız var. Zincir çekerek başlıyoruz. Polyester makrome iplerimizin uçlarını yakalım. yirmi bir tane zincir çekiyorum. yirmi bir zincirimi çektim. Bir tane zincirim burada kalıyor. İkinci zincirime batarak sık iğne yapıyorum. Ve tüm zincirlerimizin sonuna kadar hepsini sık iğne yapalım. Sık iğnelerimizi yaptık. Son zincirimize üç tane batıyoruz. Son zincirimize üç tane sık iğne yapalım. Ve dönüyoruz. Gelen sık iğnelerime sık iğne yaparak ipi de aramız, arada saklayalım. Burada da son zincirimize gelene kadar sık iğnelerimizi yapalım. Son zincirime geldim. Burada ilk başlarken bir tane yapmıştık. Şimdi iki tane daha aynı yere sık iğne yapıyorum. Ve ilk yaptığım sık iğne ile kaydırarak birleştiriyorum. Burada bir zincir çektim ve devam ediyorum. Dönerek öreceğiz. Komple etrafını döneceğiz. Ama bundan sonra birleştirirken hiç sık iğne çekmeden, hiç birleştirmeden diğerine geçeceğiz. Artık artırmıyoruz. Bir kere tabanda artırdık ve komple etrafını döneceğim.
Bu şekilde döneceğim. Şu uç kısma gelene kadar yapalım, gelelim. Tüm etrafını sık iğne ile döndüm. Artırdığımız yerlerin üzerinden de birer tane yaparak ilk başladığımız yere geldim. Burada da son sık iğnemi yapıyorum. Burada artık kaydırarak birleştirme yapmıyoruz. Direkt devam ediyoruz sık iğne olarak. Ve buraya bir tane işaretleyici takıyorum ki başlangıç yerimiz belli olsun. Bu bitene kadar burada duracak. Şimdi artık bunun etrafını dönerek hep sık iğne yapacağız. Bu şekilde komple etrafını sık iğne yapalım. Gelen sık iğnelerimin hepsini sık iğne yaparak etrafını dönüyorum. Bundan sonra da istediğimiz boya gelene kadar bu şekilde devam edeceğiz. İşaretleyicimizi de oradan çıkarmıyoruz. Orası bizim başlangıç yerimiz. Bu şekilde örerek etrafını döne döne örüyoruz. Artık birleştirme yok. Evet, bu şekilde devam ediyoruz. Etrafını dönerek örelim. on yedi santim olana kadar yapıp gelelim.
Çantamızı dönerek örerek on yedi santime ulaştık. Ölçüsünü vereyim. on yedi santim. Dönerek ördüm, geldim ve on yedi santim yaptım. Şimdi burada şu kısma kaydırma yapacağız. Bu da arka tarafa kapak yapacağımız için oraya yapmayacağız. Bu ön kısma kaydırma yapalım. Kaydırmayı şu şekilde yapıyoruz. Tığım ilmeğimin içine batırıyorum, ipimi alıyorum ve diğer ilmeğimin içinden geçiriyorum. Şu kısma kadar yapalım kaydırmayı. İpimizi koparıp gelelim. Kaydırmamı yaptım ve geldim, ipimi burada koparttım. Şimdi ipimizi saklayalım. İpimizin ucunu muhakkak yakalım. Yaktıktan sonra da yapıştıralım. Şimdi ipimizin ucunu yakıyoruz ve şöyle üzerine yapıştırıyoruz. Şimdi kapağını yapacağız. Başlarken de bitirirken de muhakkak ipimizin ucunu yakalım. Şimdi burası bizim ön kısmımız. Kapak yapımına şu iç kısmından başlayacağız ki en üzerine yaptığımız ve pipiri ön kısma gelsin. Şöyle ortalayalım. Sayalım kaç tane var. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, yirmi. on tane ayıralım. dokuz, on. Şu kısma başlayalım.
Tam ortayı bulduk ve buradan başlıyoruz. Bu ipimizi yaparken de öreceğiz. üç tane zincir çekiyorum ve döndürdüm. bir, iki, üçüncüye batıyorum. Kaydırarak birleştiriyorum. Bir zincir çektim ve döndüm. Başını doluyorum. Aynı yere üçlü trabzan yapıyorum. Arada bir zincir. Bir zincirimi çektim, başını doladım ve tekrar aynı yuvanın içine bir üçlü trabzan daha yapıyorum. Bu yuvanın içine yedi tane üçlü trabzan yapacağım. Aralarında bir zincir. Şu an dört tane var. Bu ilkini saymıyoruz. iki, üç, dört. Aynı şekilde üç tane daha yapacağım ve geleceğim. Çantamızı ortaladık. Tam orta kısımdan, arka taraftan, iç kısmından başlayarak içine yedi tane üçlü trabzan doldurdum. İlk yaptığımız zinciri saymıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Ve şimdi burada bir, ikiye değil üçüncüye batıp kaydırarak birleştiriyoruz. Bir zincir çektim. Bir değil ikinciye batarak kaydırıyorum. Bir zincir çekiyorum ve dönüyorum. Şimdi iç kısımdan yapacağız. Tekrar bir zincir daha çekiyorum. Başını doluyorum. Pardon, burada zincir çekmiyorum ikinciye. Başını doladım ve şu trabzanımın üzerine bir tane üçlü trabzan yapıyorum. Hiç zincir çekmedim. Gelen boşluğumun içine iki tane üçlü trabzan yapıyorum.
Yine trabzanımın üzerine bu şekilde bir trabzanımın üzerine iki tane gelen boşluklarımı üçlü trabzan yapalım. Şu kısmı kadar yapıp gelelim. yedi tane yaptığımız trabzanların başlarına bir de boşluklara, trabzanların başına bir tane üçlü trabzan, aralara ikişer tane üçlü trabzan yaparak sonuna geldik. Buradaki son yaptığımızı saymıyoruz. bir, iki, üçüncüyü kaydırarak birleştiriyorum. Tekrar bir zincir çektim. Bir tane kaydırıyorum. Ve burada iki zincir çekiyorum. Dönüyorum. Başını doladım ve ilk yaptığım trabzanımın üzerine zincir, zincirin üzerine üçlü trabzan yapıyorum. Arada iki zincir, bir bırakıyorum, ikinciye doluyorum, üçlü trabzan yapıyorum. Arada iki zincir, bir, ikinciye batıyorum ve bu şekilde sonuna kadar aralarda iki zincir, bir trabzan atlayarak boşluklar oluşturuyorum. Şu sonuna kadar yapalım, gelelim. Tüm boşlukları yaptım. Arada birer tane trabzan atlayarak zincirli trabzanlarımın arasına da iki zincir çekerek sonuna geldim. Burada bir, iki, üçüncüyü kaydırarak batıyorum. Evet, bir tane kaldı. Bir zincir çekiyorum. Buraya da kaydırarak birleştiriyorum. Ve bir zincir çektim, döndüm. Şimdi burada ilk boşluğu saymıyoruz. Diğer boşluğa gelip bir sık iğne. Tekrar içine üç tane ikili trabzan ve bir sık iğne. Hemen yanına tekrar bir sık iğne.
Yine üç tane trabzan. İkili trabzan yapıyoruz. Ve bir sık iğne. üç trabzan, bir sık iğne, yan tarafa da bir sık iğne. Bu şekilde tüm boşluklarımızı yapacağız. iki, üç trabzan,
Ben görürüm.
bir sık iğne.
Ben şey yaparım, görürüm, görürüm ararım.
Evet, bu şekilde tüm boşluklarımızı yapalım. Boşluklarımı doldurarak geldim. Bu son boşluğumuza yapmayacağız. bir, iki, üçüncüye kaydırarak birleştireceğiz. Bir zincir çekiyorum ve yanına kaydırarak birleştiriyorum ve ipimi koparıyorum. Bu şekilde kapağımız olacak. Evet, buraya da bir zincir yapacağım. İpimi saklayacağım. Şu uç kısmı düğme için bir zincir yapacağım. bir, iki, üç, dört tane sayalım. dört de buradan hemen şu kısımdan başlayalım. Şuradan. on tane kadar bir çekeyim. Evet, on tane zincir çektim. on bir. Düğmemizin büyüklüğüne göre on iki tane ideal. Ve getirip şuradan birleştiriyorum. Kaydırarak birleştirdim ve bir zincir çektim. İpimizi koparıyoruz.
Bu ipimi de saklayacağım. Şimdi düğme ve askı yapımına geçelim. Düğme için sihirli halka yapıyorum. Ve içine altı tane sık iğne dolduracağım. altı tane sık iğnemi doldurdum. Bir zincir çektim. Ve şimdi aynı şekilde hiç başını almadan içine batarak her birinin üzerinden geçerek sık iğne yapıyorum. Komple etrafını dolduracağım ve ipimi koparacağım. Az önce ipimi koparacağım dedim. Burada koparmayacağız arkadaşlar. İyice doldurduktan sonra bir zincir çekeceğiz. Pardon, kaydırarak birleştiriyorum ve bir zincir çekiyorum. Büzmemiz için biraz ip bırakacağız. Büzüp ve dikeceğiz. Evet, çıkarttım. Ve bir yorgan iğnesine takalım. Şimdi bizim düğmemizin düz yönü şurası. Bunu döndürüyoruz. Yani düz yönü burası olacağı için şu dış, dış kısımdan alarak içlerinden geçirerek tüm ilmeklerin, dıştaki ilmeklerin alarak hepsini geçirelim ve şu başa kadar gelelim. Tüm ilmeklerimin içinden geçtim ve şöyle döndürüyorum. İpimi çekiyorum. Bu şekilde ipimizi çekiyoruz. Evet, düğmemiz hazır. Şimdi bunu dikeceğiz. Birkaç tane şöyle etrafından geçirelim.
Ve düğmemizi yerleştirelim. Şu kısım iyi. Evet, düğmemizi bu şekilde dikelim. Dikip geleyim. Düğmeyi sıkı bir şekilde diktim. Şimdi kapatalım. Evet. Çantamız hazır. Çok şık, çok güzel oldu. Günlük takımlar için takçık olarak kullanabilirsiniz. Şimdi sap kısmına geldi sıra. Sap kısmını da göstereyim. Sap kısmı için üç tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç. İkinci zincirime batıyorum, ilmek çıkarıyorum. Üçüncüye batıyorum, ilmek çıkarıyorum ve üçünü birlikte çekiyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Şu görünen iki taneyi alıyorum ve döndürüyorum. İkisini birlikte çıkarttım. Tekrar döndürdüm. Gelen iki taneyi alarak ikisini birlikte çıkarıyorum. Şurada görünen iki taneyi alıyorum. Döndürüyorum ve ikisini birlikte çıkarıyorum. Hep bu şekilde devam ediyoruz. Döndürdüm. İkisini birlikte çıkardım. Evet, gösterdiğim şekilde yaparak ilerliyoruz. Şu an daha iyi görünüyor. Şu iki taneyi alıyoruz ve döndürüyorum. İkisini birlikte çıkarıyorum. Alttan iki taneyi alıyorum. Hafif döndürdüm. İkisini birlikte çıkarttım.
Bu şekilde istediğimiz uzunluğa gelene kadar yapacağız. Ve bittikten sonra da ben bu sefer burada ip bırakmayı unutmuşum. Tekrardan ip takarım. Bittikten sonra da şu iç kısmından şu şekilde takarak dikeceğiz. Aynı kendi ipinden. Ben yaklaşık yüz beş santim olarak yapacağım. yüz on santim ideal ama yüz beş yapacağım. Bu ipin esneme payı da var. Onun için yüz beş santim olarak yapıp bitireceğim. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hoşça kalın. Örgüyle kalın.